Kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu sefer savaş arenasına girmeyeceğim demiştim. Ama ona bir girip bakmak istiyorum. Bu yüzden bir gireceğim. Yeni çektim bu videoları. Artık hızlı hızlı çekmeye başlayacağım. Karşı tarafta Crow var. Sıkıntı edebilir. Ama pek zor olacağını düşünmüyorum. Yani şimdi Nani oynuyorum ama bu şeylerde Edgar falan daha iyi gibi gel gelir. Bir de Mobile Legends'a benzetmişler. Onun gibi olmuş. Şurada Crow var işte. Aa, Nani'nin kardeşini gördüm. Neyse öldürelim. Şöyle şunu öldürdük mü? Mük. Şöyle. Hayır. Ha, gelmiş mi? Hayır. Hayır. Ölmedim. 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 Gerçekten ölmedim. Ölmüyorum, öldürüyorum arkadaşlar. Bye bye. Hmm. Beleş. Beleş robottu. Hayır. Neyse. Neyse. Edgar Edgar öldürüyor hepsini. Zaten. Şuradaki robotu öldürerek bir kasılalım. Level kasalım. Level işe yarıyor. Hasarımı arttırıyor. Bu yüzden level kasıyorum. Şöyle şunu da öldürelim arkadaşlar. Bizim robotlarımıza yardım edelim. Şöyle bir tane ulti attık mı? Penny'yi vurdum ve öldürdüm. Arkadaşlar yani şu Hank sıkıntı eder ultisi ve etti de. Keşke orada ulti atsaydım. Ama yapacak bir şey yok.
Şurada Penny varmış. Şöyle bir ulti atayım. Şöyle vurduk. Şöyle. Az canım kalmıştı. Ya adama neden sıkmadı ya. Otoklik yaptım da. Üç kişi arda arda öldü. Arkadaşlar iki dakika şunu öldürelim. Çok işimize yarıyor. Benim team, benim takım arkadaşları yardım etmiyor. Öleceğim sana. Bir vursa, bir vursa arkadaşlar. Bir vursa hayatta kalacak. Neyse. Bu benim takım arkadaşlar çok kötü ya. Al bakalım. Bir tanesi ölür diye düşünmüştüm ama ölmedi. Bu mod kötüymüş ya. O kadar güzel değilmiş. Direkt bir tane oyunu çalmışlar bas. Şöyle. Yuh. Nani full saldırı atayım. Evet, bu sefer ölmeden öldüreceğim. Gene canı doluyormuş dışarıdan vurunca. Yok. Olmaz. Öyle. Neyse. Dalmaya devam edelim. Gerçekten şey gibi yapmışlar. İçerideyim ama dışarıdayım. Ama her türlü vuruyor. Şöyle indirelim. Yani öldürdük. Hasar vurmaya devam.
Yardım ettim. Hayır ya. Ultiyi çok kötü attım. Herkes orada. Kule ya bu. Yeah. İndirdik arkadaş. Kazandık arkadaşlar. Yani bu da böyle bir moddu. Ben pek sevmedim. Yıldız oyuncu oldum. Çok fazla artı veriyor. Ama yok ya. Yok arkadaşlar. Tek hesaplaşma mı? Belle'nin kayaları var. Yani Belle'nin kayaları bence şu an daha iyi. Bu harita kötü. Bu yüzden knockout oynayacağım arkadaşlar. Bakalım karşıya. Hank gelmiş. Hank'in ultisi olması sürece sıkıntı yok. Griff'in de pek yakınına girmezsek rahatız. Ama doğru zamanda çok iyi bir aksesuar attım da. İndirdi ya. Benden korkuyorlar. Naniyim mi? Vur. Aferin. Kendisine hasar olmuş. O bana vurursa öyle kendisine de hasar olmuş olur. Aa, sıkıştırdık. Sıkıştırdık. Aksesuarım yok şu an. Öyle nanilik bir hareket yapamam. Ben, ben öldürdüm. Dislike çekelim. Azıcık toksik oynayalım. Toksik oynamayı çok severim. Sabah akşam olsa gerek. Vermezsen seni döverim. Senin ben bir şey yok. Mortis takip. İyi, kontrol edişim çok kötü ya. Mortis gelsene buraya seni küçük. Anca güçsüzlere mi yetiyor oyuncu?
<laughs> Çok basitti. Çok basitti. Çok basitti. İyi ki aksesuarımı Mortis'e harcamamışım. Harcasaydım Hank'i öyle hemen öldüremezdim. Neyse tekrar oyna dedik. Karşı Gus, Piper, Darryl var. Piper uzaktan azıcık sıkıntı eder. Darryl de yani sıkıntı edebilir. Oha. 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 Kayıp mı ettim? Hmm. Ciddi oynayayım azıcık. Hmm. Darryl de Mortis gibi olacak. Benim yakınıma girip saldırırken ölecek. Aynen öyle. Çok çok doğru gidiyor. En başta beni öldürdükleri için o kadar. Hayır. Piper vuracaktı. Ben de Piper'a hasar vurmuş olacaktım. Hayır. Hayır. Çok büyük bir hata yaptım. Evet. Onlar çıktı. Anca kazanın kazanıyoruz ya. Bu yüzden tekrar oyna diyorlar. Kupa kasmak için beleşten. Kaybedince de çıkıyorlar. Mike geldi. Oo, Case var bizde. Bu tur win. Bu tur rahat win. Karşı rakiptekilerin canı da çok az. Tank karakterleri yok. Piper'mış o, ben onu Case sandım. Lan bu uzaklaş. Tik. Ölmeye hazır mısın? Çünkü her zaman ölebilirsin. Ya bana ya ona kardeşim. Herkese ölebilirsin. Burası Brawl Stars. Her türlü öleceksin ya da öleceksin. Hayır. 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 Uzaklaşın birbirinize. Heh, tamamdır.
Bak ben de yapması gereken şey. Yani bu da olur. Ben de değil, Piper öldürdü. Neyse arkadaşlar, devam edelim. İlk ilk savaştığım etkinlik çok uzun sürmüştü. Bu yüzden e, şey uzayabilir video. İnşallah yarıda kesilmez. O zaman bu turdan sonra kapatalım. Hmm, Kit sıkıntı, Darryl sıkıntı. O kadar. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Şu yapıp saldırmaya çalıştı ama başaramadı. Başaramadık yani. Niye baş? Neyse. Piper'a her an gelebilir. Kit derken orada. O Colette çok mantıklı hareketler yapıyor. Ben böyle oynayayım Colette. Öleceğim. Öleceğim, az kaldı öleceğim. Darryl gelirse Colette rahat öl ölür. Ben de iki versus bir alamam ya. Çok zordu.
Sugar and spice.
Şuradan gelebilir. Kit. Hmm. Kit takım arkadaşlarımın üstüne atlıyor. Kit.
Fork in me. I'm done.
Öldün, çık. Gene aynı V S ya. Bu ne? Hayır, hayır. Ölmedim. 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 Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Bu kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Bu şey de böyle bitti. Şu tekliflerden bir şey gelmiş mi? Şey gelmiş, sarı hediyesi. Açalım şöyle.
Tamamdır. O zaman görüşürüz.